Daha önceki derslerden birinde izah ettim. Almanya'da ölü yakan bir fırını gezdiğimde papazın refakatiyle papaza dedim ki, sizin dininizde de benim bildiğim kadarıyla insanı yakmak haram olması lazım. Evet öyledir dedi. Niye yakıyorsunuz o zaman bu insanları Hristiyanlık adına, papaz olarak sen yakıyorsun dedim. Dedi ki zenginler ölülerinin külünü saklamak istiyorlar. Bir kavanoz kadar bir kül çıkıyor. Külünü saklamak istiyorlar. Roma'daki papalığa çok baskı yaptılar. Bu baskıya da dayanamadı. Onun için izin verdi papalık dedi. Batı'nın gücü papalığı da parayla teslim alma gücüdür. Kürtaja papalık diretti diretti, hala yasaktır, günahtır diyor. Büyük hastane sahipleri, şirketler filan yerdeki kilisenin badanasına yardım ettiği bölgelerde izin çıktı bu sefer. Çünkü Batı'nın dili para dilidir. Silah dilidir. Terör organize dilidir. Bunu gösterdiği her yerde güçlüdür. Parası bittiği zaman, euro değer kaybettiği zaman birbirini yiyeceklerdir. Birbirini yerken Allah'ın izniyle İslam zirve yapacaktır. Ve güneşin batıdan doğması da biiznillah iki kere gerçekleşecektir. Biri batıda İslam güneş gibi doğacaktır. Ondan sonra da kıyamete yakın güneş batıdan dönecektir.